Nasıl görünüyorum Fatma?
Tam bir muhtar gibi görünüyorsun Vesile. Karizmatik ve şık.
E, Gülben nerede? Gelsin de çıkalım hadi.
Teyyarla Emine ile kasabaya kadar gitti, gelecek.
Allah Allah. Neden ki? Bugün seçim günü. Geç kalırsa oy kullanamaz.
Mutlaka yetişeceğim teyze dedi. Merak etmesin anneme söyle dedi.
Hele bir geciksin ben ona sorarım.
E, o gecikirse Teyyarla Emine de gecikir. Yani onlardan iki, bizden bir.
Aslında haksız sayılmazsın Fatma. Aferin sana.
He.
Hadi çıkalım hadi.
Çıkalım sayın muhtarım, çıkalım.
Geliyor, geliyor, Muhtar Ali geliyor. Geliyor, geliyor, Muhtar Ali geliyor. Geliyor, geliyor, Muhtar Ali geliyor.
Sağ olun, sağ olun. Teveccüh gösteriyorsunuz. Gösteriyorsunuz da siz ne yedi kişi geldiniz?
Ya Muhtar Ali, Veysel ishal olmuş da gelemedi.
Ama ben size sekiz kişilik para verdim.
Muhtar abi, Veysel'in parasını bizden kesersin, olur.
Herhalde keseceğim. Allah Allah ya. Duydun mu Hilmiye? Veysel ishal olmuş.
Tövbe yarabbim.
Tutamadı mı bir gün daha? Bu Teyyar'la Emine seçime yetişemezsin. Vallahi de billahi de evlatlıktan reddederim onları, haberin olsun.
Yetişecekler Muhtar Ali, merak etme.
Geliyor, geliyor, Muhtar Ali geliyor. Geliyor, geliyor, Muhtar Ali geliyor. Geliyor, geliyor, Muhtar Ali geliyor. Geliyor, geliyor, Muhtar Ali geliyor.
Arkadaşlar, herkes hazırsa seçim işlemini başlatıyorum. Hazır. Tamam. Şimdi sağ tarafımda Vesile'yi temsilen sandık görevlisi Ali İhsan var. Sol tarafımda da Ali Kocabaş'ı temsilen sandık görevlisi Gökhan. Anlaşıldı mı? Hadi hayırlı uğurlu olsun. Gel buyur.
Ver, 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 ver. Buraya. Ver kimlikler buraya. Kimlikler buraya, kimlikler buraya.
Tam olarak kaç kişiyi satın aldık Hilmiye?
elli bir.
elli bir. Dört kişi de bizim aile. Emine, Tayyar, sen, ben etti elli beş.
Evet.
Köy nüfusu nedir?
yüz on bir.
yüz on bir. elli beş, elli beş, yüz on. yüz on mi?
Denma Muhtar Ali.
Dedim bile Hilmiye. Dedim bile. Ya nasıl yaparsın ya? Ya sadece bir kişiyi satın alacaktım. Bir kişi daha ya. Ya nasıl yaptın bunu ya? Niçin ya? Lanet olsun.
E canım.
Ne belli satın alamadıklarımızın hepsini Vesile'ye oy verecek. Onların içinden de bize oy veren çıkacak, göreceksin.
Öyle mi dersin?
He, sen rahat ol. Seçim bizde.
Ha, Hilmiye, sen konuştukça sanki kendimi dinliyorum ha.
Hayırlı olsun Şerife Hanım.
Hayırlı olsun Şerife Hanım.
Sağ olasınız. Size de kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sıradaki.
Sıradaki. Sıra sizde midir?
E burada böyle dikildiğime göre sıra bendedir. Kimde olacak?
Kimlik lütfen.
Annem adı?
Kimlik dedim, kimlik.
Ya Ali sen beni tanımadın mı?
Kimliğiniz olmadan oy kullanamazsınız. Kanun belli.
Aa, öyle mi? Ya vallahi hiç haberim yoktu.
Maalesef. Yani kimliği getirmedin mi?
Ya ver şuradan bana zarfı ver, zarfı.
Hayati, ya kimlik yok, ver, verme.
Ver şu zarfı. Al. Tuttu mu?
He, tuttu.
Tuttu.
Ha. Ay tövbe tövbe, şakadan da anlamıyorum.
Adalet bizi denedi Hayati.
Denedi.
Ha.
Sıradaki.
Sıradaki.
Muhtar Ali. Bu oyla Muhtar Ali elli dört, Vesile elli üç oyda. Vesile. Arkadaşlar, bu oyla oylar eşitlendi elli dört elli dört. Son üç oy. Muhtar Ali. Vesile. Arkadaşlar, durum elli beş elli beş.
Ya nasıl yaptın ya Hilmiye? Bir oy ya, bir oy daha satın alacaktın ya. Ne edeceğiz şimdi, lanet olsun.
Dua edeceğiz Muhtar Ali.
Bu oy son oydur. Bu oyu alan Şenyuva köyünün muhtarı olacaktır. Şimdi nefeslerinizi tutun. Açıklıyorum. Bırakabilirsiniz nefesleri.